Arkadaşlar, bugün sizlerle sebzeli şehriye pilavı yapacağız. Malzemelerimiz iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir tane bir adet kırmızı biber, bir adet havuç, bir adet yeşil biber, bir kaşık kadar salça alacağız ve ben iki kişilik yapıyorum bu menüyü. O yüzden şehriyemi bir su bardağından iki parmak eksik yapıyorum. Bir de tuzumuza ihtiyacımız olacak. Öncelikle tavamızın altını açalım. Evet, tamam. iki yemek kaşığı yağımızla iki yemek kaşığı tereyağımızı ekledik. Sonrasında bir adet e, küçük küçük doğranmış kırmızı biber, yeşil biber ve rendelenmiş e, havucumuzu ekleyerek bunları bir iki dakika boyunca kavuruyoruz. Sebzelerimizin içine salçayı da ekliyoruz. Biraz daha kavuracağız bunu. Salçayla sebzelerimizi kavurmaya devam ediyoruz. Üzerine bir bardaktan iki parmak eksik kadar şehriyelerimizi döktük. Bunları da güzelce harmanlıyoruz. Son olarak bir buçuk bardak yine ölçtüğümüz bardaktan suyumuzu ekliyoruz. Sıcak su kullanıyoruz ve demlenmeye bırakıyoruz. Kapağını örteceğiz. Ve demlemeye bıraktık. Kapağımızı da kapattık. Evet, yemeğimizin son hali bu şekilde. Eğer beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum.